Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Bugün Halkalı Kuş Pazarı'na geldik arkadaşlar. Hayırlı işler abi. Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Canlı yayın doğru mu?
YouTube videosu abi.
He. Bak burada Hasan abi var, fenomen.
Hayırlı işler Hasan abim.
Sağ olun, hoş gelmişsiniz.
Abi YouTube'a videolar çekiyorum da bu kuş videosu attım geçen, şeye gittim Edirnekapı Kuş Pazarı'na. Çok izlendi. Yorum atla Halkalı Pazarı'na da bekleriz diye. Bugün de Halkalı Pazarı'ndayız.
İyi yapmışsın abi.
Neler var abi kuş olarak? Hem reklam yapalım.
Vallahi güzel kuşlarımız var gene.
Ne oluyor abi bunlar?
Bunlar Mardin abi hepsi.
Hepsi Mardin. Çok güzel kuşlar abi.
Burada posta bir tane var. Gene Mardin diğerleri.
Mardin.
Bir tane kelebek dişiye benziyor ama kelebek.
Kelebek. Fiyatları neler oluyor abim?
Ona bin lira istiyoruz.
Kelebek bin lira.
Bunların tanesi dört yüz lira.
Tane dört yüz.
Seç beğen dört yüz lira.
Burada tanesi bin lira.
Tam olarak neredeyiz abi? Çünkü ben baktım konumdan çıkmıyor. Bursa İskender yazınca çıkıyor burası.
Bursa İskender e, Dereboyu Caddesi olarak geçiyor burası. Halkalı Dereboyu Caddesi, Bursa İskender yazdığın zaman çıkıyor.
Dereboyu Caddesi.
Hani internete öyle yazsınlar.
Abimizin tezgahına.
Halkalı Dereboyu Caddesi, Bursa İskender.
Her pazar burada mıyız abi?
Buradayız abi Allah kısmet ederse.
Her hafta her hafta burada.
Yağmur olmazsa, yağmurda pek gelmiyoruz ama.
Her gün burada. Bu arada Hasan abi kampanyacı Hasan abi derler. Kampanyayı çok sever kendisi. Kampanya da yapar. O buranın gülüdür.
Vallahi Allah razı olsun.
Abim hayırlı işlerin olsun.
Sevilecek bir adamdır.
Sağ olun abi.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz tekrar.
Tamam abi. Arkadaşlar pazar çok kalabalık.
Kardeşim kuş bakmaya mı geldik? Hı?
Ha?
Satıyor musun, almaya mı geldin?
Almaya geldim, satıyorum abi.
Tezgah.
Budapeşte. Buradan İstanbul'a sesleniyorum. Gelsinler kralı, paçalı, Halkalı kuş pazarına gelsinler abi. Ben söylüyorum.
Kuşlar, kuşlarını görelim bakalım yakışıklı kardeşim, neler var?
Bir tane kuşum var abi benim.
Hangisi o?
Budapeşte.
Budapeşte.
Alana hayırlı olsun için. Bak gel abi gel. Gel oradan bak. Gel gel. Gel abi.
Bu mu abi, bu mu? Nedir bunlar kardeşim?
Senin burada dedim daha dedim işim bitti dedim.
Abim hayırlı işler.
Eyvallah kardeşim.
Nedir abi bu elindeki?
Bu dumanlı derler buna bizim alemde. Oyun kuşudur. Bizim kendi kuşlarımızdan.
Kanalın ne abi senin?
Aynen be ya.
Kanalın ne abi?
Aynen be ya.
Ben buradayım der kendisi. Soranlara.
Nedir abi bunun fiyatı?
O bin beş yüz lira da bin liraya bırakacağız onu ya.
Maşallah abim. Başka ne, hangi kuşlarım var abi?
Buradakilerin hepsi sökük. Hepsi aynı aynı ayarda reis.
Oyun kuşu reis onlar. Oyun kuşu. Onlar bildiğim bir arkadaşımın kuşları.
Hangisini takarsan böyle yapar yani. Kendi dışarıdan kuş girmedik bu haftaya.
Ben aldım yani. Ciddi bir para verdim de aldım. Ciddi para verdim de aldım.
Herkes Halkalı Pazar'a bekleriz arkadaşlar.
Eyvallah. Biz buradayız ya. Her hafta buradayız yani.
İsim neydi abi senin, geldikleri nasıl bulsunlar?
Reis Ahmet derler bana bu alemde.
Reis Ahmet abimizin tezgahına herkesi bekleriz arkadaşlar.
Tane iki buçuk. Aynı iki. Aynı iki buçuk. Üç lira dedi.
Bunu indirmem mümkün değil yani.
Sen ver iki iki yüz ver. iki yüz lira cebime iki bin lira.
üç üç dört saat uçar yani.
iki bin liraya ben aldım. Bak şaka yapıyorum, iki bin lira.
Aldım mı gider, aldım mı?
Bak iki bin liraya ben aldım tanesini. Şaka yapmıyorum. Açayım telefonu.
Maşallah abi, çok iyi.
Aynen.
Kuşun sahibi de kendisi de diyor ki beş liradan aşağı verme tanesini abi.
Bizde boş kuş olmaz reis biz. Yani bizden kuş alan devamlı kuş alır yani, öyle söyleyeyim yani.
Bak tanesini de beş liradan aşağı verme. Bak kuşun sahibi.
Reis abimizin tezgahına herkesi bekleriz arkadaşlar.
Ben aldım abi.
Eyvallah reis.
Dişi bulursam besleyeceğim.
Kolay gelsin abi, hayırlı işler. Hangi kuşlar var abi?
Alalar abi. Allah.
Alar. Fiyatları nedir abi bunların? iki bin lira. Oyun kuşu bunlar. Oyun kuşu. Sohbet devam ediyor. Bu abi. Hayırlı işler kardeşim. Abi hayırlı işler. Kolay gelsin.
Para demedim, beş yüz olur. Kuş güzel kuş.
Bir sürü erkek var evimde.
Bak ben sana söyleyeyim mi?
Abi hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Video çekiyoruz. Pa- Pazarlık var galiba abi.
Bak video çekiyor beş yüz lira. Evet evet beş yüz lira abi. beş yüz lira tut, beş yüz lira.
Bir, bir kuşa bakalım.
Videonun altına beş yüz lira hayırlı gör.
Bir, bir kuşa bakalım abi. Bir kuşa bakalım.
Kuşa bakın, kuşa bakın.
Bir kuşa bakalım abi. Hangi kuşu aldık bugün tezgahtan? Nedir abi bu?
Bu posta.
Posta. Yarışmış.
Bunlar nedir ustam?
O beş yüz alacağım Sami'den. Bunlar erkek, kelebek, altın baş, çapar.
Bunlar nedir?
Bir. O zaman bir el daha ver. Tamam, o zaman bir el daha at şuraya. Bir el daha at. Ben bozarım sana, sen ver elli yeter. Sen ver yüz. Sayıda gibi ver abi.
Bunların fiyatları nedir ustam?
Abi takım üç bin dört bin gidiyor.
Şu an kimin tezgahındayız abi? İsmi öğrenebilir miyiz?
Hakan abi.
Hakan abi bizim tezgahına her pazar günü arkadaşlar Halkalı'ya bekleriz.
Buyur abim, hayrını gör. Kuş çok güzel.
Erkek kuş var, bir sürü almaya yok ama kuş güzel.
Onun az önce dişisini sattım yedi yüz elli liraya.
Maşallah. Abim hayırlı işler.
Eyvallah abim. Eyvallah abim, bekleriz. Sanki bunlar ne ya? Ben bana çaparlar var.
Arkadaşlar pazar çok kalabalık. Abim hayırlı işler, kolay gelsin. Bunlar nedir abi? Filo. Filo.
Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Ne güzel uçtu abi o ya öyle maşallah. Nedir abi bu?
Mardin abi.
Çok güzel kuş abi. Şu an kimin tezgahındayız abim?
Şu an Yavuz Demir'in tezgahındasın.
Yavuz Demir'in tezgahındayız arkadaşlar. Halkalı'dayız arkadaşlar bugün. Kuşlar oynuyor abi.
Yorum yapabilirsin abi.
Aynen. Sivas genelde kuşlarımız.
Maşallah abi, çok güzel kuşlar.
Tabii çok olunca ne yapıyoruz? Getiriyoruz, veriyoruz.
Fiyat ne abi onun?
Normalde beş yüz diyoruz yani. Alınsın yani satılsın diye. Biz de geri götürmeyelim diyoruz. Yani getirmişken. Bir de kuş çok. Çok olunca ne yapacağız?
Kuş alırken nelere dikkat ediyoruz abi?
Kanat yapısına falan bakıyoruz ya, kuş zaten belli ya.
Esnekliğine bak.
Uçar bu iki, iki buçuk saat uçuyor. Uçurduğum kuş.
Nerede uçuruyoruz abi?
Yavru baktın onlar.
Abi hayırlı işler.
Vallahi satmıyorum. Yemin ediyorum sana bu kadar millet şahit. Getir bana dişisini bin lira, bin beş yüz lira vereceğim.
Alırım.
Abi o işte öyle konuşmayla olmuyor. Getir bana dişisini. Ha o zaman konuşmayacaksın. Benim kuşumu da kötüleme ya. <laughs> Tamam o zaman. Getir bana bin liraya alacağım diyorum sana. bin beş yüz lira.
Nasıl bir şey abi bu ya böyle? Nedir abi bu?
Bu tavus.
Tavus, paçalı tavus.
Kırk kuyrukta derler.
Biraz pahalı şeyler bunlar.
Valla pahalısını ben bilmiyorum, anlamıyorum.
Fiyatları nasıl oluyor bunların?
Sadece
bin beş yüz lira.
bin beş yüz.
Erkek tek zaten takım olsa daha farklı olur.
Sen ne aldın abi bugün?
Posta.
iki bin lira olur abi.
Beyaz.
Aynen.
Kaç aldın abi bugün?
Boş fiyat söylemeyelim.
Fiyat söylemeyelim mi?
Söylemeyelim. Ben çok uygun aldım.
Sen satıcı mısın abi?
Yok, besleyici.
Yoksa Kaç yıldır yapıyorsun abi?
Valla çocukluğumuzdan beri işte bak, bununla çocukluktan başladık. Yaş oldu elli dört.
elli, ne elli?
Ne oldu, neye bağırdın?
kırk seneyi geçti.
Memleket neresi abi?
Trakyalıyız abi.
Trakya.
Sen Neresinden?
Biz de Bulgaristan göçmeniyiz. Smolyan.
Türkçe ismini söyle.
Ne tarafa kalıyor?
Ne tarafa kalıyor? Daha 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 biraz daha.
Deli Orman. Tamam biz de dağlıyız. Eski Cumalıyız biz.
Eski Cuma. Bizimki neresi kalıyor? Karabulak. Karabulak köyü. Smolyan.
Şümen'de falan dilini Bulgarca söyle. Türk Şumlu.
Şumlu, Şumlu, Şümen ne var?
E-Devlet'te Rube, Rubeyiz yazıyor.
Türkçe.
Rupçuk, Rupçuk, Rubeyiz.
Rus, Rusçuk, Rusçuk.
Rusçuk, Rusçuk.
Ha, sen daha kuzeydensin.
Yukarı, daha yukarıda.
Bizden yukarıdasın sen.
Evet.
O Romanya sınıra, Romanya sınırına doğru.
Romanya'ya doğru.
O taraftayız abi.
Romanya'ya doğru. Ne bu şeyde hangi ismin ne?
YouTube kanalı abi. AynenBea. AynenBea.
Aynen Beya, tamam.
Aynen be.
Bursa, Edirne, Adana.
<laughs> Takip et.
Geçen Edirne Kapı'ya gittim.
Tamam.
Biraz birde gitmişim. Çok geç kaldım. İki tane tezgah vardı.
Erken gideceksin.
Yorum attılar Halkalı Pazar'a bekleriz diye. Biri yazdı. Dedim Halkalı Pazar'a da geleyim dedim.
Tamam, iyi yapmışsın. İyi yapmışsın. İsmin ne?
Recep abi.
Aynen, ben de Aykut benim.
Memnun oldum abi. Abi memnun oldum. Neler var abi başka? Bari paylaşalım.
Bangolar var.
Bangolar var.
Boncuklar var.
Çok hastası var abi bu kuşun ya. Videoyu attım iki bin kişi izledi.
Olmaz olur mu ya?
Fiyatlar değişiyor.
TikTok sayfanda var mı?
TikTok yok abi. Sadece YouTube.
Taktik. TikTok yok artık.
<laughs> Taktik.
Tak.
Taktiğe geçtik.
<laughs>
Abim hayırlı işler.
Eyvallah.
Alamadı bak.
Verdin mi kuşu?
Ha.
İyi, hadi hayırlısı olsun. Veremeseydim bir dört yüz lira teklif edecektim sana.
Valla sekiz yüz liraya aldım onu ya, yemin ediyorum sana ya.
Yapacak bir şey yok. Kâr zarar kardeş.
Adam diyor ki ben de diyor.
Kardeşim kolay gelsin. Ne kuş aldık bugün?
Bir tane bunu aldık abi.
Nedir bu?
Oğuz bunları.
Şey krem.
Ama hasta abi büyük ihtimalle. Yüksek ihtimal hasta.
Hasta kuşlara para vermeyin. Bakın alın şunların ikisini götürün altından.
Daha iyisini istiyorsanız bak orada adam uçuyor garanti dokuz yüz lira istiyor şunu. Evet.
Ha yavşak abi.
Şu erkek, şu erkek, şu erkek. Hepsi
Kardeşim neler aldık bugün tezgahtan?
Böyle abi iki tane yavru.
Nedir bunlar? Gel bakalım azıcık çek, yakın çekim alalım.
Nerede paylaşıyorsun abi?
YouTube, YouTube sayfasında.
İsmin ne?
AynenBea.
Aynen Beya.
Genç kuşçu var burada. İsim ne senin?
Mehdi abi.
Mehdi. Neler aldın bugün Mehdi?
Abi böyle güzel iki tane yavrumuz var. Onları aldık.
Kaça, kaça aldın bunları?
Biri üç yüz, diğeri de üç yüz.
üç yüze aldın. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Sağ ol abi. Ver, ver abi.
Maddelerin de şey bile okumadım yani. Hiç bende şey yok.
Ben niye veremem abi? Sen de gaza geldin ya. Ananas, ananas. Kim aldı, kim aldı Hüseyin buyur. Sen sen heyecanlı.
Abim hayırlı işler.
Serkan abi.
Uçum amına koyayım bunları.
Nedir abi bu? Tak taklatıyor mu bunlar abi?
Hacı bunlar kelebek. Dönüş kuş.
Dönüyor, dönüyor.
Sana abi şunu güzelliğine bak.
Maşallah abi.
Sana abi şunu. Mevlam neler yaratmış. Bak. Sana sarısını göstereyim öyle. Nerede senin sarı dişimiz? Sana güzel bir dişi göstereyim bak. Tut kanki papağanı. Mevlam neler yaratmış ya Rabbim, şuna bak. Bir tane beyazın olmaz mı ya?
Maşallah abi, maşallah.
Mevlam neler yaratmış ah kardeşim. İnsanlar hala birbirini kazıklama derdinde.
Dürüst esnaf kalmadı abi.
Abi ben sana bir söyleyeyim mi? Yanlış anlama, kuşçunun şahitliği kabul olmaz. Abi kuşçuysa yalan söylemeden duramaz artık.
Balıkçılar için de öyle diyorlar abi.
Bak kuşçu adam yalanı var ya, kredi çeker yine söyler abi. Bu kadar net. Abi altı tane sekiz yüz kampanya, uçur kaçır. Seçmeyen iki yüz. Abi seçmeyen iki yüz abi. Al.
Şu erkek mi?
Fiyat ne abi bunun? Burası abi bunun takımı dört bin üç bin değişiyor.
Dört katili yakaladı sonunda. Abi, abi, abi gördün mü ne kadar büyük? Ha? Ne kadar büyük gördün mü? Onun dediğine var ya.
Hangisi amca?
Nerede?
Bir daha söyle. Altı dişi altı erkek.
Aldım şey var ama.
İşler abi kolay gelsin.
Sizin gibi Urfalılar yarısını kırmızı olanları çekmişler. Beyazı kalmış sadece.
Ne yapsın adamlar? Şu fiyatını yükseldi.
Ya, kaç paraysa o kadar işte.
Tadı
Yok. Onu o bak oyun diyorsan onu al.
Nedir abi bu?
Beyaz Mardin.
Oyunlu diyorsan al onu.
Çok güzel bir hayvan.
Abi hayırlı işler kolay gelsin. Abi hayırlı işler kolay gelsin.
Yani bu erkek dişi soruyor değil mi?
Kırıkkale'ye ne aldın kardeşim?
Yok abi.
Bakıyorum abi.
Kendi uçurduğum kuş geri götürüp uçurdum. Eşi de var bende, miski var, eşi miski.
Abi hayırlı işler kolay gelsin. Nedir bunlar abi?
Mardin abi. Çakmaklı.
Hayırlı işlerin olsun abim.
Beyazı aldım. Deneyeceğim.
Evet arkadaşlar, pazar kalabalık. Evet abi. Ha, ne kuş aldık bugün abi?
Bugün aldığımız kuş abi şekeri dolapçı.
Fiyat nedir abi bunun?
Allah üç yüz istedi, iki yüz lira verdik. Aldık erkek.
Hayırlı uğurlu olsun abi, bereketli olsun.
ya, ya Döner ya yaboz gibi uçar. Başka bir şansı yok.
Memleket nere abim?
Ben Karadeniz'im.
Karadeniz.
Kastamonu İnebolu.
Hayırlı uğurlu olsun abim.
Sen neresin kardeşim?
Bursa Karacabey. Bursa Karacabey.
Evet, duydum.
Hayırlı uğurlu olsun abim.
Hangi kanal senin?
AynenBea ya.
AynenBea mı kanalın ismi?
AynenBea abi.
Abi.
Aynen Bursa, Edirne, Adana.
Kanalın ismi.
Evet, AynenBea.
Tamam.
Abi
Abi seni takip ediyoruz ha.
AynenBea.
Kanalın ismi Aynen Beya.
Akşam açacağım bugün hemen gönderirim.
Aynen Yazsana.
beş altı. AynenBea.
AynenBea.
Ben unutma şimdi bak.
Aynen.
Abi seni takip ediyorum ha.
He? E, Sen Efe değil misin?
Seni takip ediyorum. Yok abi ben mazlum.
Abi
He. Ne zaman ettin?
Bayağı var.
Hangi videoyu gördün de takip ettin?
Burada paylaşıyordun abi.
Yok ya.
Neredesin?
Al abi bak abone oldum ha, like da atıyorum.
Sağ olasın kardeşim benim. Sen bugün satıyor musun, almaya mı geldin?
Bugün almaya geldim abi.
Neler aldın? Bakalım kuşlarına.
Bakalım abi.
Vallahi vallahi.
Şöyle koyalım.
Sen gelmene gerek yok.
Ne zamandan beri yapıyorsunuz kuşçuluğu?
Ben, ben iki senedir uğraşıyorum abi.
Tamam.
Geç.
Şöyle bir tane var abi.
Nedir bu?
Mardin abi, güzel markalı.
Hayırlı uğurlu olsun. Bugün, bugün mü aldın bunu?
Mazlum abinin kuşudur hepsi. Efendim abi?
Mazlum abinin kuşları.
Evet abi.
Sende ne var kardeşim?
Hepsi benim abi buradaki. Şöyle bir tane güzel bir şeyim var abi.
Hayırlı uğurlu olsun.
On numara kuşlar abi o da.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim benim.
Teşekkürler abi.
Tüyü kadar ömrü olsun.
Amin abi.
Gençler kendinize iyi bakın.
Sen de abi kendine iyi bak.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Ben abone oldum zaten abi. Beğeni atacağım sana.
Tamamdır kardeşim.
Videoyu ne zaman paylaşacaksın abi?
Bugün paylaşacağım.
Tamam abi.
Akşam izlersin.
Tamam abi, teşekkürler.
Abime hayırlı işler. Nedir abi bu?
Bunun bıyıkları var bak reis, benim gibi aynı.
<laughs> Maşallah abi.
Çok güzel dişi ha. Maşallah de lan.
Al abi içeri. Evet arkadaşlar, pazar kalabalık.
Hangi orası iki dişi iki erkek.
Genç, kuş mu satıyorsun? Neler var?
Mardin var abi, posta var, hünkâr var.
Meraklıyız herhalde. Vallahi mı abi?
Satamam abi.
Sen kanala abone misin? A- paylaşacağım seni bak, bugün izlersin. Aynen be ya. Hayırlı işler, yakışıklı.
beş yüz param var, onu da seviyorum.
Çok var video çeken.
Ya burada bir tanesi var, her gün burada.
Değil değil abi.
Kış olursa her pazar buradayız abi, sıkıntı yok.
Yakışıklı abim burada arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Eğer
Bize neyse o yem. Bize yanlış olmaz. Allah hayırlı gör.
Yakışıklı hayırlı uğurlu olsun. Nedir bu?
Beyaz abi taklacı.
Taklacı maşallah, çok güzel kuş. Ustam gene indirim yaptı size arkadaşlar bak.
Yaptım yaptım abi.
Her hafta bekleriz.
Abi YouTube'un ismi neydi?
Aynen be ya.
Aynen
Paylaşacağım bugün. Aynen. Bursa, Edirne, Adana.
Abi sen Edirne kapıya ettin değil mi?
Evet. Nereden biliyorsun?
Abi.
Allah Allah.
Aynen Beya.
Aynen be ya. Bursa, Edirne, Adana.
Abi canım sıkılınca videolara giriyorum. Sevimden karşıma çıkıyor zaten, izliyorum.
Teşekkür ederim. Yakışıklı. İsmi ne senin?
Hüseyin.
Hüseyin. Senin?
Hamza abi.
Hamza.
Beni zaten çekmiştin abi, Mehdi.
Mehdi. Gençler görüşürüz.
Görüşürüz abi, Allah'a emanet.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Devamı gelecek. Kendinize iyi bakın.